O Allah sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi. Ya bundan daha doğal bir sonuç mu olur? Allah örgütlemiş. Beni Allah bu büyük İslam hidayetinin bir parçası yapmış, seni de yapmış. Ne büyük bir organizasyon, biraz düşünün ya. Ne büyük bir organizasyon, ne dipçik var, ne yemleme var. Allah yüreğime koymuş. Ramazan-ı Şerif'te sahura kalktığımı kimse görmüyor. Orucu yediğimi kimse görmüyor. İftarımı görüyor sadece. Hacca gitmek zorunda değilim. Yok derim, var derim. Kimse sorgulamıyor. Gittin mi gitmedin mi demiyor. Mal varlığımı saklarım. 40'ta birini veririm vermem. Ama çatır çatır veriyorum. Artısıyla veriyorum. Millet yuhlasa da, millet ağır ifadeleri eleştirse de, millet jest ve mimikleriyle böyle erim erim eritecek psikolojik dışlamayla dışlasa da, travmatik ortamlara itelese de gönüllü örtünüyorum. Hem de örtünün en kralını, en kraliçesinin çarşafı şerife gibi Hazreti Fatıma'ya dayanan, Hazreti Ayşe'ye dayanan, kentsel yaşamda tüm Müslüman hanımların dış kıyafet olaraktan %100 bilinen bir tarzı benimsiyorum. Daha ne istiyorum ben Allah'tan ya? Kimse mecbur etmediği halde onun adını sürekli zikrediyorum. Onun kitabını şu kadar okudan şu kadar para verecek mesai anlayışıyla değil, Allah'ın vereceği sevaba bakıyorum. Onun kitabını okurken bana nazar kılışına bakıyorum. Ne acayip bir iş. Tüm gizli açık hayatımızı yöneten bir yapı. Ne müthiş bir organizasyon. Ne müthiş bir örgütlenme. Amerika'daki adamın da namaz aynı, Rusya'dakinin de aynı, Arabistan'daki üç aşağı beş aşağı nüanslar var. O olabilir. Peygamber Efendimizin farklı görüntüleri bunlar. Dualarımız aynı, eller açılıyor, Allahümmeler aynı, salavatlar aynı. Büyük bir organizasyonun içindeyiz, haberiniz olsun. Yaşasanız da darphane gibi cebinize giriyor, ölseniz de darphane gibi mezarınıza iniyor. Yaşasanız da darphane para basan makineler gibi sevap basıyorsunuz, cebinize giriyor. Ölseniz de mezarınıza iniyor. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına eda derken hayattayken bir köşeye dönüyorum ben. Herkesten bu duayı alıyorum ben. Şu anda Kabe'de bu duayı yapan ismen anmasa da toplu olaraktan bize ananları var mı? Var. Adamcağız ben uyurken o benim için ağlıyor ya. Ben rüyalarda dolaşıyorum. Hart hart kaşınıyorum.